Satrancın ikinci bölümünden devam ediyoruz. İşte burada e, en son fili bitirmiştik, vezirde kalmıştık. Vezir önü açıksa düz, sağ, sağ, sola, geriye ve çapraz şekilde gidebilir. Ama tek bir sorunu var. O da L şekli, at gibi L şeklinde böyle gidemez. Sırada şaha geçelim. Şahı şöyle önünü açalım. Şah istediği yöne doğru birer adım, her yere birer adım yani gidebilir. Şöyle ileri, geri, sağ, sol sağ, çapraz, her şekilde gidebilir. Ama sadece bir adım gidebilir. Şimdi size iyi bir mat hamlesi göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle işe yarıyor. Tabi o, o mat hamlesini bilmiyorsun. Kardeşimle yapıyoruz. Kardeşim öğrendi. Neyse. İlk önce kalenizi bu şekilde getirin. O da devam edecek ama ben size nasıl yapıldığını göstereyim. Buraya getirin. Filin tam üstüne. Ardından da atınızı hazırlayın. Sonra yol aç... E, nasıl yapalım? Ha. Sonra da filiniz için yol açın. Bu şekilde şöyle bir yol açın. Ha, bir dakika, bu yanlış oldu. Bu yanlış. Bu filimizi kullanmamız gerekiyor. Ha, buraya getireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ondan sonra nasıl mat yapılacağını şimdi gösterelim. Siz şöyle, ha, ben atın hizasına getirmişim kaleyi, neyse. O başlayacaktır. Siz hemen ilk önce bunu hareket etmiş mi onu yutun. Bu e, onu yutamayacağı için şöyle, yani görüyorsunuz böyle. Ardından da siz bu şekilde onu mat edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.